9. Sınıf tarih dersi 2. Dönem 1. Yazılı hazırlık çalışmamızda sizlerleyiz. Diğer derslere ait yazılı hazırlık videolarımızın gelmesi için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Hadi şimdi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı çalışmamıza başlayalım. Bu bilgiler bizim için önemli. Eski Türk devletlerinde aileye, sülaleye, boya, millete ve devlete ne denirdi? Tekrar bir hatırlamış olalım. Aileye oguş ya da oğuş denmekteydi. Şöyle hemen yazalım. Bunları unutmayalım. Sülale yani aileler bir araya gelerek neyi? Sülaleleri oluştururdu. Oguşlar da bir araya gelerek urukları. Sülaleye de uruk denmekteydi. Evet, uruklar yani sülaleler de bir araya gelerek boyları oluştururdu. Boylara da ne deniyor? Uruklar Birliği. Hemen onu da yazdık. Evet, millete daha önce de söylemiştik. Bodun ya da budun denmekte. Ben budun olarak yazacağım. Bodun olarak da yazabilirsiniz. İkisi de doğru kabul edilir. Evet, devlet ise il olarak ne yapılmakta? Bilinmekte. İli de hemen buraya yazdım. Bunları bilmemiz bizim faydamıza çeşitli sorularda karşımıza gelebilir. Test sorularında da gelebilir. Boşluk doldurmada da gelebilir. Bu şekilde ben sizin için hazırladım. Akılda kalıcı olması için. Evet, aşağıda verilen kavramları eşleştiriniz. 5. ünitemizin konuları, 5. ünitemizin konularından. Hemen bakalım birinci ifademize. Mekkeliler karşısındaki son savunma savaşı. Evet, Mekkeli müşriklerin Müslümanları son yok etme çabası olan Hendek Savaşı değil mi? Hemen bir numaraya getirip Hendek Savaşı'nın yanına yazıyorum. Bu savaş ismini Medine'nin etrafına hendek kazılarak savunma yapılmasıyla almıştır. Bakın buradan da aklınıza gelirsin. Savunma savaşı hendek kazılarak yapılan bir savaş buradan aklımıza gelebilir. Mekkelilere karşı kazanılan ilk zafer. Evet, Mekkelilere karşı kazanılan ilk zafer 624'te Bedir Savaşı'dır. O halde 2 numarayı getirip buraya yazıyorum. Bedir Savaşı'nın bir özelliği de işte parası olan esirler parasını ödeyip ne yapıyordu? Esirlikten kurtulabiliyordu. Fakir olup ödeme yapamayacak olanlar da okuma yazma bilenler 10 Müslümana okuma yazma öğretmesi karşılığında ne yapılmış? Serbest bırakılmış. Ek bir bilgi olarak aklımızda kalsın. Karşımıza gelebilir. Üçüncü ifademiz Mekkeliler karşısında alınan ilk yenilgi. Evet, Mekkeliler karşısında alınan ilk yenilgi nedir? Uhud Savaşı 625. Okçuların burada yerini terk etmesi nedeniyle Müslümanlar büyük bir bozguna uğruyorlar. Burada Hazreti Peygamber yaralanıyor ve Hazreti Hamza da şehit oluyor Uhud Savaşı'nda. Hemen geldim dördüncü ifademe. Mekke'nin müşriklerden tamamen temizlenmesi neyle olmuştur? Mekke'nin fethiyle olmuştur. Dördü buraya yazıyoruz o halde. Evet, Müslümanlar arasındaki kesin ayrılıklar da maalesef şu korkunç Kerbela olayıyla yaşanmıştır. 5'i de getirip buraya yazıyorum. 2, 3, 5, 1, 4 şeklinde eşleştirme sorularımız. Aşağıda verilen kavramları eşleştiriniz demiş. Evet, burada verilen kavramlar sınavda karşımıza kesinlikle ama kesinlikle çıkacak kavramlar. Belki boşluk doldurma sorularında, belki doğru yanlışlarda, belki de test sorularında karşımıza gelebilir. O yüzden çok dikkatli bir şekilde dinlememiz gerekiyor. Hemen birinci ifadeye bakalım. Tarihte bilinen ilk Türk devletidir. En önemli hükümdarı olan Metehan ordusunu onluk sisteme göre düzenlemiştir. Evet, tarihte bilinen ilk Türk devleti kimdi? Asya Hun Devleti'ydi değil mi? En önemli hükümdarı da Metehan'dı ve Metehan'ın da bir özelliği ordusunu onluk sisteme, hala kullanılan bu onluk sisteme göre düzenleyen ilk kişiydi. O halde ne yapıyoruz? Biri getirip Asya Hun Devleti'nin yanına hemen yazıyoruz.
Hemen geldim ikinci ifademe. Yerleşik hayata geçen ve Manihaizm dinini benimseyen ilk Türk topluluğudur. Evet, yerleşik hayata geçmiştir ve Mani dinini benimsemiştir. Bu topluluk kimdi? Uygurlardı. 2 numarayı da getirip hemen Uygurların yanına yazıyorum. Diğer ifademe bakalım. Asya Hun Devleti'nin bilinen ilk kurucusu. Evet, Asya Hun Devleti tarihte bilinen ilk Türk devletiydi. Bunu daha önce söylemiştik. Devletin merkezi Ötüken'di. İlk hükümdarı da kimdi? Teoman'dı. Evet, hemen 3 numarayı Teoman'ın yanına yazıyoruz. Bu şarkıcı Teoman değil, onunla karıştırmayalım. Asya Hun Devleti'nin ilk kurucusu Teoman, en önemli hükümdarı da Metehan. Unutmuyoruz. Dördüncü ifadem Kutluk Kağan'ın Türkleri derleyip toparladığı için aldığı ünvan. Evet, Kutluk Kağan ne yapmış? Türkleri derleyip toparlamış. Bunun için de bir ünvan almış. Bu ünvan da neydi? İlteriş'ti değil mi? Hemen 4 numarayı getirip İlteriş'in yanına yazıyoruz. Beşinci ifadem ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yer. Türk Devlet Teşkilatı'nda kurultay yani toy, diğer bir adıyla toy, siyasi, kültürel, hukuki, ekonomik konularda genel kararlar alan ve devlet yönetiminin temelini oluşturan en yüksek kuruluştur. O yüzden ilk Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı yere biz ne diyoruz? Kurultay ya da toy diyoruz. Kurultay burada var. Hemen 5 numarayı getirip kurultayın yanına yazdım. Altıncı ifadem ilk Türk devletlerinde yazısız hukuk kurallarına verilen isim. Evet, ilk Türk devletlerinde bu yazısız hukuk kurallarına ne deniyor? Töre deniyor. Töre. 6 numarayı da törenin yanına hemen yazıyoruz. Gökhan Töre değil, karıştırmayalım onunla, değil mi? Evet, 7. ifadem Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Türk hükümdarıdır. Kimdi Tanrı'nın kırbacı olarak bilinen Türk hükümdarı? Atilla'ydı. Atilla ile ilgili çeşitli Avrupalı devletler filmler de çekmiştir. Bunları da izlemenizi istiyorum. Sinema filmleri de vardır. 7'yi de getirip Atilla'nın yanına yazdım. Museviliği kabul eden ilk ve tek Türk devleti kimdi? Tabii ki de Hazarlardı. Evet, 8 numarayı da Hazarların yanına yazdık. Ülkenin doğusunu Kaan yönetirken batısını hanedandan birinin yönetmesi. Evet, ilk Türk devletlerinde ülkenin yönetimi doğu ve batı olmak üzere ikiye ayrılmıştı. Bu sisteme ikili teşkilatlanma denmiştir. Bu sisteme göre Kaan doğuda otururken batının yönetimi hükümdar ailesinin önde gelen bir kişiye, genelde bu da Kaan'ın kardeşine bırakılmış halidir. Demek ki bu yönetime ne deniyor? İkili teşkilatlanma deniyor. Hemen 9'u getirip ikili teşkilatın yanına yazıyoruz. 10. ve son ifademiz kavimler göçü sonrası Avrupa'da etkili olan siyasi yapı. Evet, kavimler göçü sonrası Avrupa'da feodalite, feodalizm yani derebeylik etkili olmuştur. 10 numarayı da getirip buraya yazıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi eşleştirme sorularımızı yaptık. Bu kavramların da neler olduğunu tekrardan bir gözden geçirmiş olduk. Geldim doğru mu yanlış mı sorularıma. Hemen bakalım. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlardır. Evet, Avarlar 619 ve 626 yıllarında Doğu Roma İmparatorluğu'nun merkezi olan İstanbul'u iki kez kuşatarak bu şehri kuşatan ilk Türk topluluğu unvanını kazanmıştır. O halde bu ifademiz doğru mudur? Doğrudur. Daha sonra Avarlar Hristiyanlığı kabul etmiş ve milli benliklerinden, milli kimliklerinden ne yapmıştır? Uzaklaşmıştır. İlk Türk topluluklarında millete budun denirdi demiş. Evet, bu ifademiz doğrudur. Millete budun denirdi. Doğru diyoruz bu ifademize. Eski Türk toplumunun sosyal yapısı aile, oguş, Uruk Aileler Birliği, sülale yani. Daha sonra Uruklar Birliği birleşerek boyları oluştururdu. Millete budun, devlete de il denmekteydi. Bu da aklımızda bilgi olarak kalsın. Daha sonraki sorumuzda daha detaylı olarak zaten işleyeceğiz. Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir zamanında çoğaltılmıştır. Hayır, Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman zamanında çoğaltılmıştır. Bu ifademiz yanlış olacak. Hazreti İbrahim'in dinini benimseyenlere Musevi denmiştir. Hazreti İslamiyet'ten önce Hazreti İbrahim'in dinini benimseyenlere Musevi değil Hanif denmiştir. Hanifler de nedir? Tevhid inancına inanmışlardır. Allah, Yüce Allah'ın varlığı ve birliğine inanmışlardır. O halde Hazreti İbrahim dinini benimseyenlere Musevi denmiştir. Yanlış olacak. Türk tarihinde ilk düzenli orduyu Metehan kurmuştur. Evet, tarihte düzenli ilk ordu Türk ordusu Metehan milattan önce 209 yılında ne yapmış? Kurmuştu. O halde bu ifademiz de nedir? Doğru bir ifadedir diyoruz. Geldik yorum sorumuza. Yorum sorumuzu yorum kısmında yazmanızı istiyorum. Gelin birlikte okuyalım bir yorum sorumuzu. Aşağıdakilerden hangisi bu unsurlardan biri değildir diyor. Evet, Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinde toplumun sosyal yapısı birbirine sıkı sıkıya bağlı olan unsurlardan meydana gelmiştir. Hangisi bu unsurlardan biri değildir diyor. Evet, toy mu, Oguş mu, Uruk mu, Boy mu yoksa Budun mu? Evet, bu sorunun cevabını yorumlarda mutlaka ama mutlaka yazmanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sınavınızda hepinize başarılar dilerim. Like butonuna şöyle abanmayı, basmayı, kırmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sınavınızdan kaç aldığınızda yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.